Evet arkadaşlar, yine biraz önce çekim yaptığım bölgenin biraz bir nokta ilerisinde burada Binvelit diye bir tabela yapılmış, görüyorsunuz. Binvelit diye. Ve şurada ilan asılmış. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. 200 metre, 250 metre, 300 metre, 500 metre, 1000 metre, 2000 metre üzeri parseller. Yani sahibinden satılık arsalar diyor. Şimdi 200 metre parsel bu bölgede bildiğim kadarıyla yok. Yani bu kadar somut ve ondan sonra 200 metre arsayı buradan aldım diyen vatandaş oraya gidiyor, bir tane konteyner koyuyor. O bölgeyi kendince kurtarılmış bölge ilan ediyor. Görüyorsunuz. Yaptığımız iş, emek tamamen buna yönelik. Tabelasını asmış vatandaş, burada satış yapıyor. Şimdi aynı şekilde devam edeceğim. Canlı yayına devam edeceğim. İleride şimdi göreceksiniz. Daha bir hafta öncesinde olmayan bir yapılaşma göstereceğim sizlere. Arabayla şimdi devam edelim. Burası Değirmenköy'ü Çerkezköy'e bağlayan yol. Devam et. Bakın şimdi göreceksiniz. Aynı zamanda fotoğraflar da çekiyorum bu arada. Bakın hemen vatandaş bir tane. Ben bunların tamamını aynı zamanda da sosyal medya hesabımdan fotoğraflı sizlere atacağım arkadaşlar. Oradan da bunları net bir şekilde göreceksiniz zaten. Tamam. Şimdi ileride daha ilginç bir şey göstereceğim sizlere arkadaşlar. Biraz daha ileride daha ilginç bir şey göstereceğim. Yani bir hafta öncesinde hiçbir şekilde olmayan, bir hafta öncesine geldiğimde bir haftada nasıl bir yer kurulabilir size göstereceğim birazdan. Yani bir 30 saniye beklediğinizde Şimdi burası eski bir villalar kurulmuş. Onu yapılan. Dediğim gibi şu anda Çerkezköy istikametinden Değirmenköy istikametine doğru gidiyor. Yolun sağında ve solunda. Özellikle sağında şu an olanlara bir bakın. Evet, şunlar. Şu hemen gördüğünüz yapılar. Yavaş. Şunları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Yavaş yavaş. Bakın. Devam et, devam et, devam et. Bak. Yavaş ama yavaş. İşte görüyorsunuz. Bakın burada çevrilmiş, edilmiş. Yani insanlar bu şekilde çevrilmiş ve bina yapıyor. İşte alın size kaçak. Kaçakla mücadele ise bunlar yolun üzerinde. Bu mücadele demek ki eksik yapılıyor. Bir şeylerde eksik var. Bir şeylerde eksik var. Aynı şekilde şurada da görüyorsunuz. Bakın. Görüyorsunuz. Haberi yerinde tespit etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hani algı yaratmak değil. Herhangi bir algıyla işim yok. Gerçek neyse o. Yavaş olun, bekle. Bakın şurada yine bunların hepsini akşam muhtemelen hepsini tek tek fotoğraflı bir şekilde göreceksiniz. Şuradan biraz aşağı. Evet arkadaşlar, şimdilik bunlar var. Yine devam ediyoruz. Bakın bu Değirmenköy Gölet bölgesine doğru iniyoruz. Bakın. Görüyorsunuz burada vatandaş yapmış. Yani bunlar kaçak mı yapılıyor? Ne yapılıyor? Yani bunlar artık ben şimdilik yayını burada yine kesiyorum. Birazdan yine canlı yayında buluşacağız arkadaşlar.